Bu bölümü spoiler vermeden anlatabilir misin?
Anlat. Anlatabilirim. Şimdi bir tane kız varmış. <laughs>
Kanat.
Şimdi kıskanç kanat. <laughs> Kıskanç kanat artık kıskanç Ekim bitti. Ne kıskanıyorum seni ama.
Kıskanç Kanat'ı.
Şimdi bu bölüm birazcık daha kıskanç kanat. Ve
Kanat biraz alev aldı diyebiliriz, değil mi?
ama o hareket hoş değildi bu arada.
Hangi hareket?
O TNA'daki hareket hoş değildi Ateş'in yaptığı.
Ateşin yaptığı.
Evet, kanatıyla gördü.
Kanat ne yapsa yaranamıyor nedense Ekim'e. Ve inanmıyor. Israrla inanmıyor bu bölümde.
Hayır, şu an ilişki terapisinde değiliz.
Ekim'in... <laughs> Hayır, Ekim'in inanması gerekiyor yani bu.
Ama neden inanmıyorum? Bir sor bakalım bana. <laughs>
İnanmıyor böyle bir şey.
İnanıyorum. Bence Ekim bu bölüm bayağı inanıyor. İnanıyor ama birazcık da
İşte Kanat'a şey yapmıyor bence. İnanıyorsun ama Kanat'a
ama sen onu istemiyor gibisin sanki bu bölüm.
istemiyor gibi mi?
Aha.
Açık açık ya. Kanat diyor ki yani.
Bu bölüm ama birazcık içine içine diyorsun onu sen.
Ya içine içine diyor. Kanat her zaman öyleydi yani. Ekim olarak Ekim daha tanımadıysa Kanat'ı ne yapalım? Kanat öyle bir çocuk.
Yani bu bölüm Ateş birazcık ortalığı karıştıracak. Kanat, kıskanç kanat kıskanmaya devam edecek. Bu arada haklı da bu bölüm kıskanmakta.
Ben efil efil terliyorum şu an. <laughs> Az önce bir aksiyon sahnesinden çıktım.
O az önceki sahne neydi?
<laughs>
Kanat şu an neden terliyor?
Yumruklar konuştu. Kanat acaba kimi dövdü?
Acaba? Ya da kimi kurtardı?
Kimi kurtardım acaba?